Glukozamin nedir? Eklem sağlığındaki rolü nelerdir? Glukozamin, eklem sağlığı üzerinde önem taşıyan bir bileşendir. Eklemlerin gelişiminde önemli rolü bulunmaktadır. Bu bileşen, kabuklu deniz hayvanlarının üretebildiği bir bileşendir. Kondroitinle birlikte eklem sağlığının düzeltilmesinde kullanılır. Araştırmalar, bu bileşenin kolajen maddesinin seviyesini düşürerek osteoartrit riskini azalttığını ortaya koymuştur. Uzmanlık alanı ise eklemlerdir. Bu madde, eklem hastalıklarına destek olduğu gibi kas ve tendon hastalıklarında da etkili bir şekilde destek görevi görmektedir. Bu madde, vücutta eklemleri çepeçevre saran bir yastık görevinde kullanılır. Osteoartritli bireylerde bu yastık çok ince ve çok sert bir yapıya sahiptir. Ek olarak yastığın tekrardan oluşturulması adına gerekli olan maddelerin temini için çok büyük bir yardımcıdır. Eklem sağlığının korunmasında büyük önem taşır. Eklem sorunlarının var olan durumdan daha fazla kötüleşmesine engel olur. Eklem problemlerinin tedavisinde eklem destekleyici bir görevi vardır. Bu madde oldukça sağlıklıdır. Yeni sonuçlanan araştırmalar bu maddenin glukoz metabolizması üzerinde herhangi bir etki göstermediğini ortaya koymuştur.